Vel akibetu lil muttakin. Akibet, son nefes muttakiler için olacak buyuruyor Cenab-ı Allah. Yani müjdeli bir hayat ve sonunda her şeyin en güzeline kavuşacak olanlar takvalı bir hayat sürenlerdir. Bu yüzden son nefes endişesi bütün Müslümanların üzerinde durduğu bir olay olmuştur. Son nefesimizi iman üzere verebilmek, imanla bu dünya hayatından göçebilmek en önemli meselemizdir. Çünkü bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sizden biriniz şu kadar yıl, 70 yıl, 80 yıl cennet işleri işler, sonra kitap sebkat eder ve bir cehennemlik amel işler, cehennemliklerden yazılır. Yine aynı şekilde bir kişi 70 sene, 80 sene cehennemlik işler yapar ama sonra kitap sebkat eder, yani ezelde yazılı olan onun alın yazısı öne geçer ve bir cennetlik iş yapmak suretiyle cennetliklerden yazılır. Bundan dolayı bugüne kadar ne olduğumuzdan daha önemli olan ne olacağımız meselesidir. İman ile bu dünya hayatını bitirip bitiremeyeceğimiz meselesidir. Şu kadar var ki bazen şeytan insana vesvese verip nasıl olsa sonra tövbe edersin, nasıl olsa daha önünde çok süre var, binaenaleyh şimdi dünyalık yaşamaya bak diye bizi yoldan çıkartmaya çalışabilir. Bundan dolayıdır ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi şerifinde şunu görüyoruz. Yarın ölecekmiş gibi ahirete, hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya çalış. Yani önünde çok uzun bir süre yok. Yarın öleceksin. Bir dakika sonra, bir saniye sonra ölümlü bir hayatta olduğumuz için hayatımızın garantisi olmadığından dolayı ölebiliriz. Bundan dolayı her an hazırlıklı olmak lazım. Büyüklerimizin tavsiyesi şu ki, eğer bir yerde ölmek istemiyor isen orada bulunma. Yani bir günahı işlerken ölmek istemiyorsan, hangi hal üzere yaşarken ölmek istiyorsan, o hal üzere olmaya dikkat et diye büyüklerimizin nasihatı var. Bu yüzden insan elbette tevbe kapısının açık olduğunu, son nefese kadar Can boğazdan çıkıncaya kadar tövbe etme imkanına sahip olduğunu bilmeli ama tövbeyi geciktirmemeli. Çünkü ölümün ne zaman bize geleceğini bilemiyoruz. Bir anlık bir canımız var. Bazen bakıyorsunuz nefes alıp verirken insan boğazındaki su nefes borusuna kaçıyor ve oracıkta ruhunu teslim ediyor. Şimdi son günlerde tabii canlı yayınlarda ölümler müşahede ediyoruz. Geçen bir hoca efendinin ölüm sahnesini canlı yayın yapılırken, kayıt yapılırken çekmişler ve yayınlamışlar. Hakikaten son kelimesi la ilahe illallah diyor ve nefesini teslim ediyor. Binaenaleyh böyle güzel ölümleri Cenab-ı Allah hepimize lütfeylesin, nasip eylesin.
Amin. Amin.
Fakat bununla beraber bir insan ne kadar ağır günah işlemiş olursa olsun, ne kadar dinle, diyanetle arasına mesafe koymuş olursa olsun, tövbe ettikten sonra benim affeden bir Rabbim var deyip Cenab-ı Allah'a iltica ettikten sonra o kimsenin bağışlanacağını Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de açık bir şekilde ifade ediyor. Kim diyor? Şirkin dışında Cenab-ı Allah'a iltica eder ve tövbe ederse Cenab-ı Allah onu affeder. Ama müşrik olarak bir kimse Allah'ın huzuruna gittiğinde onun kurtulur tarafı yok. Müşrik ne demek? Allah'ın egemenliğinin yanında başka egemenlikler tanımaktır. Cenab-ı Allah'ın birliği ve yüceliğinin, vahdaniyetinin yanında başka tasarruf sahibi mahluk olduğuna inanmak en büyük günahtır ve bir insanı ebedi cehennemlik yapacak olan şeydir. Bir insan boynu bükük olarak günah işlerse, geçen yine bir yerde böyle karşıma çıktı. Bir hoca efendi, merhum hocalarımızdan biri diyor ki hatıralarını dile getirirken, içki müptelası diyor bir dostumuz vardı. Bir gün yine onu içki sofrasında yakaladım. Ne zaman şu lanetten vazgeçeceksin diye çıkışınca gözleri ağlamaklı bir şekilde, hocam dedi, dua et de Cenab-ı Allah beni bu illetten kurtarsın. O an gördüm ki dedi, o gözü yaşlı vaziyeti Allah'a ne kadar muhabbetle bağlı olduğunun göstergesiydi. Binaenaleyh bazen Allah'a mahcup bir şekilde işlenen günah, güle oynaya ve kendisini garantide görerek bir insanın ibadet etmesinden daha etkili olabiliyor. Bundan dolayıdır ki Müslüman akidesi, inancı havf ve reca arasında olmayı gerektirir.
Yani ne kadar bataklığa batmış olursa olsun bir insan, ne kadar çukurda olursa olsun bir tövbesine bakar oradan çıkması, iyi bir insan olması, iyi bir Müslüman olması bir tövbeye, bir istiğfara bakar. Diğer yandan havf içerisinde olması lazım. Ne kadar iyi bir Müslüman olursa olsun bir anlık bir mikrop, manevi bir mikropla enfekte olması halinde Allah muhafaza etsin, dinden, imandan çıkabilir ve cehennemlik olabilir. Bu yönüyle insan imanının kıymetini bilmeli ve o imanı muhafaza edebilmek için elinden gelen bütün gayreti göstermeli. Bu bize bir yönüyle de şunu ifade ediyor. Muhatap olduğumuz insanlar ne kadar günahkar olurlarsa olsunlar, onlar son nefeslerini vermedikleri sürece büyük bir imkan barındırıyorlar ve bizler bu imkanı o kardeşlerimize yardım etmek için kullanmalıyız. Artık bu dibi gördü, bundan daha artık dönüş olmaz, bu noktadan geriye geliş olmaz diye hiçbir kimseyi bataklığa batmış halde bırakmak bize yakışmaz. En azından onun için dua etmeye, onun salahı için, hidayete ermesi için Cenab-ı Allah'a niyaz etmeye devam etmemiz gerekiyor. Diğer yandan kendimiz ile ilgili de ne kadar ehli namaz olursak olalım, kendimizi garantide görmek, cennette görmek gibi bir tehlikeye düşmememiz gerekiyor. Cenab-ı Allah hepimizi muhafaza eylesin. Ahiret endişesi, son nefes endişesini, son halimizin ne olacağı endişesini hep taşımalıyız. Bunu kendimiz için de taşımalıyız. Çoluk çocuğumuz için de taşımalıyız. Hatta çoluk çocuğumuz için bunu taşırken şimdi çocuktur, küçüktür dememeli. Doğumdan öncesinde bu endişeleri taşımaya başlamalıyız. Evlenecek eş adayını ararken, onu seçerken bir anne olarak, bir baba olarak düşünmeliyiz. Sadece kendimize bir eş seçme derdinde olmamalıyız. Yarın öbür gün Allah lütfeder bir çocuk sahibi olursak bu çocuğumun babası olacak, annesi olacak. Bu niyetle eş adaylarına bakmamız gerekiyor. Hatta doğum esnasında da o cenin halindeki evladımızın kötülüklerden uzak, kötü sözlerden uzak, Kur'an ortamında büyümesine dikkat etmeliyiz. Şimdi elhamdülillah imkanlar var. Bir düğmeye basıyorsunuz, sabah akşam evinizde Kur'an-ı Kerim okunabiliyor. Siz Kur'an-ı Kerim okuyorsunuz, tesbihatla meşgul oluyorsunuz.
Ama maalesef görüyoruz ki henüz anne karnında çocuklarımızı efendim çağdaş bir takım zehirlerle zehirliyoruz. Bunlardan kaçınmak lazım. Küçüktür, şudur, budur diyerek abuk subuk elbiseler giydirmemek lazım. Abuk subuk işler yaptırmamak lazım. Doğmadan önce, doğum esnasında ve doğum sonrasında çocuklarımızın yarın endişelerini taşımamız gerekiyor. Bu çocuk acaba benim gibi örtülü bir Müslüman olacak mı kızsa? Namuslu bir evlat olacak mı? Efendim namazında, niyazında, Kur'an'ında bir çocuk olacak mı? Buna dikkat etmemiz lazım. Aman çocukluğunu yaşasın, aman gençliğini yaşasın diye salı verip ondan sonra da 20 yaşına geldiğinde bu çocuk niye böyle oldu diye sağa sola müracaat etmeye gerek yok. Evet, tabii çocuklarımız oyunla büyüyecekler. Oyunla bir takım gerçekleri öğrenecekler. Ama oyun var, oyun var. Oyunun Müslüman olanıyla büyüyecekler. Gavurların oyunlarıyla çocuklarımızı büyütmeye kalkarsak Allah muhafaza etsin onların ahlaklarının sirayet ettiğini bir müddet sonra kavruyoruz ama iş işten geçmiş oluyor. Onun için imkan varken yarına tehir etmeden, yani az önce de dile getirdiğimiz hadis-i şerifte olduğu gibi yarın ölecekmiş gibi hazırlıklı olmamız lazım. Her an ölüm burnumuzun dibinde, ona göre hazırlıklı olmamız lazım. Günümüzü, vaktimizi ona göre doldurmaya gayret etmemiz lazım. Bir büyüğün bir sözüyle sorunuza cevap vermiş olayım Basri Hocam. Diyor ki ya Rabbi diyor, bu dünya hayatında en çok sevdiğim şey imanımdır. Beni Müslüman olarak yaratmış olmandır. Beni Müslüman kılmış olmandır. En korktuğum, en endişe ettiğim şey de bu imanı kaybetme korkusudur, endişesidir. Ve peşinden de diyor ki ya Rabbi en emin olduğum şey de diyor bu korku, bu endişe bende olduğu sürece sen bu imanı benden almazsın diyor. Binaenaleyh endişemizi, korkumuzu, kaygımızı ahirete yönelik kılmamız gerekiyor. İmanımıza yönelik kılmamız gerekiyor. Çoluğumuzun, çocuğumuzun imanına yönelik endişelerimizi her daim canlı tutmamız gerekiyor. Geçimleri, yarınları, istikballeri, yemeleri, içmeleri bir şekilde oluyor. Bu memlekette açından ölen yok elhamdülillah. Elbette onların dünyalık olarak da kimseye ne merdine ne namerdine muhtaç olmadan bir hayat sürecekleri imkanları elimizden geldiği kadar evlatlarımıza bırakmaya gayret ederiz. Ama asıl istikbal onların ahiret istikballeri olduğunu da aklımızdan çıkartmamamız gerekir.